Hayırdır Kamil? Ne bakıp durun öyle?
Bir arkadaşı bekliyorum da. Öyle icara tarla işi falan vardı da. Şimdiden zapt etmek lazım Fikri. Ekin zamanı gelince tarla bulmak kolay olmuyor. Ben şimdi bekleyerken sen bana bir çay getir bakayım. Hı?
Getirem getirmesine de senin İsmail'in defteri kabahatı. Dörder beşer götürdü çayları, gazozları. Ödemeye gelince yok.
Öderiz Fikri. Benim yeğenim canı sağ olsun. İki çayla bir gazozun lafını mı ediyorsun bana?
Etmiyorum da.
Hadi getir bütün hesabı ben kapatıvereyim bakayım. Hadi.
Peki.
Allah Allah. İsmail niye ödememiş ki? O kadar altında varken. Ulan. Belli etmek istemiyor. Ulan kafa hınzır gibi çalışıyor benim akıl küpü yeğenim, aslan yeğenim. Fikri, çayla iki oldu. Gel bakayım Naci, gel. Gel otur bakayım. Gel.
Hayırdır Kamil? İcat tarla arıyorsan hicabı makasçıya git. Ben hepsini verdim.
Tarlalar sana kalsın Naci. Defne bozacak birini tanıyor mu, tanımıyor mu? Sen böyle şeyler de anlarsın.
Biri var emme. Hayırdır define mi buldun yoksa?
Karıştırma lan orayı, karıştırma. Sen bozacak birini tanıyor mu, tanımıyor mu ona haber ver.
Kıyında hiç var mı? Çıkar bakayım. Lan bu İsmail Altınan değil mi?
Nereden anladın? Senede mi verdi?
Sahte lan bunlar. Sen duymadın mı?
Ne sahtesi, sen ne diyorsun ya?
Bak teneke bunlar, altın değil.
Nasıl oluyor ya? Nasıl yapar bana bunu ulan? Nasıl yapar bana bunu?
Ulan İsmail'in teneke altında değil mi bunlar? Hı? Ulan her yerde de var arkadaş ya. Her yerde de var ya. Ah, senin yeğenin hesabı.
Ulan bu ne lan? Fikri. Fikri bana bir şeyler oluyor öyle. Fikri bu ne lan? Fikri bana bir şeyler oluyor lan Fikri.
Kamil, sakin ol ya, ödersin.
Ulan.
Problem değil. Ne dert ediyorsun ha? Dert etme ya.
Sakin ol. Kamil. Kamil sakin ol.
Damarımda kan pırpır ediyor ulan.
Kamil sakin ol.
Ulan şurada kolonya var, al getir.
Kasılıyorum Fikri.
Kamil, sakin ol Kamil. Sakin. Bir dakika.